Merhaba hocam. Toleranssızlık neden olur hocam?
Şimdi tolerans göstermemek, işte karşı tarafı başkalarını ve başkalarının düşünce ve inançlarını kabul etmemek, reddetmek anlamına geliyor. Bu kelime olarak da bağnazlık olarak, taassup olarak değerlendiriliyor. Yani bu ne oluyor? Her an kendi düşüncesini en doğru olarak kabul etmek, tek doğru olarak kabul etmek, doğrunun kendi tekelinde olduğunu zannetmek ve kendi düşüncesi dışındaki düşünce ve inançları kabul etmemek. Onları yok saymak oluyor. O zaman ne oluyor? Kendi doğrusunu kabul etmek, dayatmak, zorla, baskıyla kabul ettirme yolunu seçiyor insanlar genelde. Halbuki yani başkalarının düşünceleri olabilir, farklı olabilir, senin de farklı olabilir. Yani insan olarak sahip olduğumuz hak ve özgürlüklere saygısızlık oluyor bir yerde. Kendine o hakkı tanıyorsun, ben istediğim şeye inanırım, istediğim şeyi düşünürüm ama başkası bunu yapamaz. Başkasına o hakkı vermiyorsun. Neye göre vermiyorsun? Her insan doğumuyla birlikte vazgeçilmez, devredilmez hakları beraberinde getiriyor. Bunların da en başlıcası düşünme özgürlüğü, inanma özgürlüğü ve girişimde bulunma özgürlüğü. Bu özgürlükleri yasaklarsan, baskılarsan baskıcı bir düzen oluyor. Dediğimiz gibi ya din devleti oluyor, ya faşizm oluyor, baskıcı bir sistem yahut komünizm oluyor. Üçü de yanlış yani. Ama insanlar maalesef çoğu bu şekilde inandı, kendi inancını tek doğru olarak kabul ediyor. Öyle benimsetiliyor. Yani ona öğretenler aileden başlayarak toplum o şekilde aşılıyor. Kendine dindar diyen aşırı dindar insanlar, değil mi, o IŞİD mişit mesela kafa kesiyor. Onun gibi düşünmeyen, onun gibi inanmayan insanı öldürme hakkı kendinde görüyor. Ki genelde geçmişte öyle olmuş. Hatta bırakın aynı inançta olmayı, aynı dine mensup farklı yorumları olan, mezhep diyoruz ona. Bu bir şekilde A şeklinde yorumluyor, öteki B şeklinde. Onlar birbirini öldürüyor. A şeklinde yorumlayacaksın diyor. Öteki de hayır B diyor. Birbirlerini öldürüyorlar. Yani o kadar küçük farklılıkları bile kabul etmiyorlar. Aynı benim gibi düşüneceksin. Benim inandığıma inanacaksın. Yani böyle bütün insan düşüncesine tek bir üniforma giydirmek. Aslında bir deli gömleği giydirmek gibi bir şey oluyor bu bir yerde. Bu yanlış, dediğim gibi temelde insan haklarına ve özgürlüklerine saygısızlık oluyor. O yüzden tolerans ve hoşgörü çok önemli. Birbirimizi kabul etmek, başka insanların varlığını kabul etmek, onların da bizimle aynı haklara sahip olduğuna inanmak ve insanın kendi deneme yanılmalarıyla, kendi deneyimleriyle ve kendi aklıyla doğruyu bulacağına inanmak ve güvenmek.